Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle takma kollu bebek hırkasının kol kesimini birlikte yapacağız. Daha önceki videolarımda hırkamızın şöyle şu şekilde ön parçası, kol kesimi, daha sonra cebin yapılışı ve arka parçanın kol oyuntusu ve sonra da yaka kesimi ve yaka ilmeklerinin takılışını ayrı video olarak yayınlamıştım arkadaşlar sizlere. Şimdi bu videoda da takma kollu bebek hırkasının kol kesimini anlatacağım. Bu yaptığımız hırka 5 yaş çocuklara uygun büyüklükte arkadaşlar. Siz kendi çocuğunuzun ölçüsüne göre başlayabilirsiniz. Şimdi kolu ilk etapta lastikten başladım ve yukarıya doğru 4 tane arttırma yaptıktan sonra istediğim genişliği yakaladım. Buradaki nokta bu kolun şöyle şu genişliğini istediğiniz ölçüye gelene kadar sağdan ve soldan şöyle sağ ve soldan arttırma yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle lastiği ördükten sonra bir 4 santimden sonra arttırıyoruz. Daha sonra da belli aralıklarla arttırma yapmaya devam ediyorsunuz. İnce iplerde daha fazla arttırma yapmanız gerekiyor. Kalın iplerde daha az arttırma yapmanız gerekiyor. Çünkü ince ipler daha geç ilerliyor. Kalın ipler daha hızlı ilerliyor. Onun için siz kendi ipinize ve şişinize göre arttırmalarınızı ayarlamanız gerekiyor. Şimdi arttırma işlemi bittikten sonra arkadaşlar kol kesme işlemini başlatıyoruz. Aynı bu önde ne yaptıysak kesimlerde, mesela ben burada 4, 3, 2 ve 1 olarak kesim yaptım. Aynı şekilde bu kolda da buradaki yaptığım işlemi uyguluyorum. Ne yapıyorum? 4, 3, 2, 1 olarak kesiyorum. Daha sonra kesmelerime 1, 1, 1 olarak devam ediyorum. Şöyle şuraya kol oyuntusuna kol kesmemizi şu şekilde yerleştirerek bu bir bir kesmelerimizi sürdürüyoruz. Ne zamana kadar?
Kolun tam şurasına gelene kadar, yani şurada omuz hizasına gelene kadar kesmelerimizi sürdürüyoruz. Şuradaki kalan ilmekleri de buradaki şöyle boşluk olan yere dikeceğiz arkadaşlar. Bunları birlikte çalışacağız sizinle. Şimdi şu diğer kol parçamızda bu kesimleri nasıl yaptığımızı birlikte çalışalım. Arkadaşlar buradaki kesimimle koldaki oyuntum aynı olması gerekiyor. Burada 4 ile başladım. Aynı şekilde kolda da 4 tane keserek başlıyorum. Şöyle 1 2 3 4. Şöyle arkadaşlar 4 taneyi kestim. Şimdi bu sırayı düz bir şekilde örerek sıra başına geliyoruz. Tekrardan sıra başına geldim. Tersinden bu defa kesim yapacağım. Bu defa kesimimi şu şekilde önden alarak kesiyorum. Yine aynı burada da 4 tane ilmeğimi kesiyorum. Evet. Şimdi her iki tarafta da 4 ilmek kesmiş oldum arkadaşlar. Hem sağdan hem soldan. Yine tekrardan örgümüzü sıra başına kadar örüyoruz. Sıra başına kadar ördüm. Şimdi ikinci kesmemi yapıyorum. 4, 3, 2 olarak kesmiştim. Yine aynı şekilde burada da dörtlü kesimimden sonra üçlü kesimimi yapıyorum. 1, 2, 3. Tekrar arkadaşlar sıra başına kadar örüyoruz. Sıra başına kadar ördüm. Bu defa yine ters yüzünden 3 tane kesim yapıyorum. 1, 2, 3 ve tekrar yine sıra başına kadar örüyoruz. Şu şekilde arkadaşlar 4, 3 yaptım. Şimdi 2 keseceğim. Şu şekilde 1, 2.
Şöyle arkadaşlar. Bunu şu şekilde de yapabilirsiniz. Mesela ipiniz ince ise 5 ile de başlayabilirsiniz. Büyükler için çalışıyorsanız 5, 4, 3, 2 olarak ilerleyebilirsiniz. Daha sonra dediğim gibi bir bir azaltarak kol oyuntusunu veriyoruz arkadaşlar. Şimdi sıra başına kadar örüyorum ve öbür tarafında da aynı iki ilmeğimi ters yüzünden kesiyorum. Şimdi ters yüzünden de yine iki ilmeğimi kesiyorum. 1, 2. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada da aynı işlemi uygulamıştık. Kolda da aynı işlemi dikerken de şu şekilde buraya bu denk geliyor. Böyle tutarak bu kol oyuntusunu ön bedene ve kola birleştiriyoruz. Daha sonraki aşamalarımız arkadaşlar şöyle bu kolda yaptığım gibi 1 1 1 1 1 olarak kesmeye devam ediyorum. Ve şuraya tutuyorum kolumu. Burada 4, 3, 2 ve 1 olarak kesimimi yaptığım için bakın şöyle buraya diktiğimde oturuyor burası. Şimdi ben bunu, burası omuz dikiş yerimiz. En az kolun şöyle iki parmak aşağısına kadar, şuraya kadar örmem gerekiyor. Kolumu biraz daha yükseltmem gerekiyor. Ve burada ki ilmeklerimde çok fazla kalmadığı için yine burada bir bir kesimime devam ediyorum. Bu aradaki ilmek sayımda şöyle 2, 4, 6, 8, 10 tane kalana kadar kesmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Bir bir keserek ilerleyelim. Arkadaşlar ben kolumu şöyle bir bir kesmeye devam ettim. Burada 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane ilmeğim kaldı. Birer tane daha kesim yaptıktan sonra bırakacağım. Şöyle arkadaşlar, şöyle bakın. Şöyle omzunda şu kadar yer kaldı. Buradaki ilmekleri buraya dikmek için buraya kadar kesim yapıyoruz. Bir de burada dikkat etmeniz gereken kural, Buradaki ilmek her zaman 10 tane olmayabilir. Sizin şişiniz ve ipiniz ince ise daha fazla da ilmek kalabilir arkadaşlar. Buradaki ilmek sayısını, yani şu kol omuz çizgisinden, yani şu şekilde şu kadar gelecek şekilde buraya kaç ilmek gelecekse o kadar ilmeğiniz kalması gerekiyor burada sizin örgünüzde. Ama bu benim ördüğüm hırkanın aynısını çalışacaksanız ben 5 numara şiş ve şöyle kiloluk yünlerden kullanıyorum şu anda. Biraz kalın Nako yünlerinin Elit Baby kalınlığında olabilir. 5 numara şiş ile bu ölçülerde örebilirsiniz arkadaşlar. Yani ipiniz kalın olacak. Bu ördüğüm ip kalın bir ip. Onun için ince bebe yünleriyle ölçüler değişebilir. Ama kesme sistemi, kurallar değişmez. Kurallar aynıdır. Sadece sayılar değişir. Onun için siz kendi örgünüze göre sayıları oturtmanız gerekiyor. Şimdi burayı ben bitirdim ve düz bir şekilde keseceğim. Daha sonra kolu bedene nasıl dikeceğiz onu birlikte yapacağız. Arkadaşlar kesimimi bitirdim. Bakın şu şekilde. Buraya geldiğim zaman buradaki kesimi şöyle denk getiriyoruz. Bunu nasıl dikeceğiz? Şöyle. Önce omuzu birleştiriyoruz. Kol altını birleştirmiyorum. Aynı şekilde bu kolun da yanlarını dikmiyorum. İlk önce şu kestiğim parçayı tam bu kolun şu orta noktasına şöyle yerleştiriyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Daha sonra da şöyle kolumu tutarak şu şekilde şöyle tutarak buraya dikiyorum. Önce sağ, sonra sol olmak üzere dikeceğiz arkadaşlar. Şu anda yanımda toplu iğne olmadığı için bunu iğneleyemiyorum. Burayı iğnelersek her iki tarafı da daha rahat dikeriz. Şimdi ben tığ yardımıyla kolumu dikeceğim. Şöyle arkadaşlar, biliyorsunuz iyi yüzü birbirine bakacak şekilde şöyle tutuyoruz ve tığ yardımı ile dikmeye başlıyorum. Şu şekilde Dikiyoruz. Dikkat edin, burada dikerken çekme yapmasın. Gayet burayı rahat bırakın. Şöyle ilmek kaydırma tekniğiyle dikiyorum. Şurayı da aynı zamanda ortalığı bir şekilde tutacağım arkadaşlar. Şöyle ve aşağıya doğru parmaklarınızla şu şekilde tutarak kolumuzu dikelim. Bu şekilde arkadaşlar dikiyoruz. Şöyle dikişimizi yaptık. Bakın arkadaşlar. Şöyle şu şekilde kolumuzu diktik. Şöyle bu orta omuz çizgisi ve şu ortada kalan ilmeği her iki tarafa paylaştırarak diktim. Şöyle şu şekilde bakın kolumuz şöyle vücuda oturmuş oldu arkadaşlar. Daha sonra da bunu şöyle biraz kaldıralım, daha net görür. Şöyle arkadaşlar kol altından başlayarak bu tığ ile dikmeyi bilmeyenler aynı işlemi iğne ile de dikerek birleştirebilirler. Şu şekilde kolun ucundan başlayarak şu şekilde arkadaşlar kol altından ve tekrar yanlardan dikerek örgümüzü birleştirmiş oluyoruz. Kol yapımı takma kollarda şu şekilde arkadaşlar, bakın gayet muntazam ve güzel oluyor. Şöyle bitmiş oluyor kolumuz. Videomuzun bu bölümünde de kol kesimini ve buraya nasıl dikileceğini öğrenmiş olduk. Bundan sonraki videoda arkadaşlar bu çilekli hırka olarak başlamıştım ben. Çilekleri nasıl montajını yapacağız? Onu birlikte çalışacağız ve düğmelerini dikeceğiz arkadaşlar. Şimdilik buradaki kol kesim ve dikim işlemini yaparak videomuzu bitirmiş olduk. Hepinize kolay gelsin diyorum. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.